Evet arkadaşlar, ben kimya öğretmeni Ahmet Arıbal. Bugün Paraf Yayınları, Kimya AYT denemeleri ikinci denemeyle devam ediyoruz. Evet, ilk sorumuz selenyum elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bu da kuantum atom modeli ile ilgili bir soru olduğu için öncelikle selenyum elementinin elektron orbital dizilimini yazalım arkadaşlar. Hemen şurada selenyum 34. Şöyle argonla kısaltalım. Argon 18 diyelim arkadaşlar. Argondan sonra kalan kısım 4s2, 3d10 kaç oldu arkadaşlar? 30. O zaman 4p4 şeklinde olacak. Evet, atomumuzun temel hal elektron dizilimi. Yalnız arkadaşlar bu şekilde elektron dizilimini yazdıktan sonra şimdi bakalım küresel simetri vesaire bir durumu söz konusu değil. Devam edelim. S orbitallerinde 8 elektron bulunur. Şimdi evet, biz kısaltarak yazdık ama arkadaşlar burada o zaman argon elektron dizilimini de madem S orbitallerini sordu onu da genişletelim. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 olacak. Bundan sonrası sayalım arkadaşlar S orbitallerini. 2, 4, 6, 8. Evet, birinci ifademiz doğru. Enerjisi en büyük olan enerji düzeyinde. Arkadaşlar enerjisi en büyük olan enerji düzeyi dördüncü enerji düzeyi arkadaşlar. Burada toplam kaç elektron bulunuyor? 2, 4, 6 tane elektron bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla ikincisi yanlış bir ifade. Elektron dizilimi D orbitali ile biter demiş. Hayır arkadaşlar. P orbitali ile bitiyor gördüğünüz gibi. Üçüncü ifade de yanlış. Dolayısıyla arkadaşlar yalnız bir doğru. Evet arkadaşlar, yani burada enerjisi en büyük olan enerji düzeyi diyor bakın. En yüksek enerjili orbital demiyor arkadaşlar. Yani düzeyle biz baş kuantum sayısını kastediyoruz. Dolayısıyla dördüncü düzey, dördüncü ana enerji seviyesindeki elektron sayısı şu 4 değil 6 olmalıydı arkadaşlar. Evet, devam edelim. İkinci sorumuz. Yukarıdaki periyodik sistemde yerleri belirtilen elementler ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Lityumun değerlik elektron sayısı 1'dir. Arkadaşlar lityum 1A grubunda bir atomun baş grup elementlerinin değerlik elektron sayısı grup numarasına eşittir. Demirin en yüksek enerji düzeyi N eşittir 4'tür. Arkadaşlar demir, yani isterseniz burada 1, 2, 3, 4, 5 diye sayarak demir atom numarası 26'yı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi atom numarası 26 olan elementin elektron dizilimini şuraya yazarsak argon 18 diyelim, 4s2, 3d6 arkadaşlar. En yüksek enerji düzeyi diyor arkadaşlar. Şimdi bakın biraz önceki soruda olduğu gibi enerji düzeyi ile kastedilen N yani baş kuantum sayısıyla gösterilen arkadaşlar kuantum sayımız. En yüksek enerji düzeyi 4S arkadaşlar. En yüksek enerjili orbital deseydi 3D'yi alacaktık burada. O yüzden bu ifade de doğru. Çinko D bloğunda bulunur. Aynen öyle. Şurası geçiş metalleri arkadaşlar komple D blok. O yüzden bu ifade doğru ve B grup elementidir. Fosfor 3. enerji düzeyinde olan değerlik orbitallerinde 5 elektron bulundurur. Arkadaşlar fosforun atom numarası 15. Hemen yazalım. Fosfor 15. Elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3 olacak arkadaşlar. Bakın 2, 4, 10, 12, 15. Evet. Üçüncü enerji düzeyi 3s ve 3p orbitalleri olan değerlik orbitallerinde evet, toplam 5 elektron bulundurur. Doğru. Arkadaşlar bu işte kimyada istisna her zaman olacak. Helyum evet 8A grubu arkadaşlar P blokta yer alır. Ancak helyum atom numarası 2, elektron dizilimi 1s2 arkadaşlar. Yani S orbitaliyle sonlandığı için 8A grubunda yer almasına rağmen P blok elementi değildir arkadaşlar. S ile sonlandı, S orbitaliyle sonlandığı için. O yüzden cevap Edirne olmalı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz bir gaz sorusu. Sorumuzda gördüğünüz gibi yukarıda ideal pistonlu kapta bir miktar helyum gazı sabit sıcaklıkta bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir miktar diyorsa yani diyor ki gazın mol sayısı sabit. Zaten sıcaklık da sabit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar bakın gazların 4 tane değişkenini birbirine bağlayan bizim bir denklemimiz var. PV nRT. Ondan bakın şu denklemi türetirsek PV nRT'de R gaz sabitimiz arkadaşlar. Gazımızın mol sayısı ve sıcaklığı sabitse o zaman basınçla hacim ters orantılı olmak zorunda. Çünkü bu R daima bir sabit arkadaşlar. Dolayısıyla ben hacmi azaltırsam bastırıyorum zaten gördüğünüz gibi. Gaz basıncı artar. Doğru bir ifade arkadaşlar. Piston serbest kaldığı sürece arkadaşlar burada basınç sabit kalır. Bakın ben üstündeki basıncı arttırdığım için gaz basıncı da artıyor. Ve dolayısıyla hacmi azalıyor. Grafiğimize bakarsak arkadaşlar basınç hacim ters orantılı dedik. Evet bu grafik bu ters orantıyı ifade ediyor. O yüzden şekil olarak doğru. Değişimdeki ilişkiyi ortaya koyan insan Boyle'dur demiş arkadaşlar. Arkadaşlar mol sayısı ve sıcaklığı sabit bir gazın basınç hacim arasındaki bu ters orantı ilişkisini ilk defa Boyle-Mariotte yasasıyla ortaya koyulmuş. Tabi bu insanlardan biri bilim insanı Boyle olduğu için bu ifadede doğru kabul ediyoruz. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet, dördüncü sorumuz. Evet, karbondioksit gazının sulu çözeltisinde aşağıdaki etkileşimlerden hangisi bulunmaz? Arkadaşlar karbondioksitin Lewis formülünü yazarsak. Evet, su molekülünü de yazalım arkadaşlar. Yani karbondioksit ve su molekülleri bir arada arkadaşlar. Çözeltisinde diye sorulmuş bize. Şimdi bir defa etkileşimlerden hangisi bulunmaz? Arkadaşlar su moleküller arasında zaten hidrojen bağı oluşacak. Dipol-dipol etkileşimi arkadaşlar su moleküllerinin kendi arasında dipol-dipol etkileşimi zaten vardır. Kovalent bağ, oksijen, hidrojen, karbon, oksijen bağları arkadaşlar kovalent bağ. Arkadaşlar iyonik bağ, burada iyonik bağdan bahsetmemiz söz konusu değil. Çünkü ortamda şu an bir iyon yok arkadaşlar. Bakın iyon dipol etkileşimlerinin oluşmasının sebebi karbondioksit arkadaşlar asidik bir oksit. Şimdi bu suyla etkileşime girdiği zaman etkileşim sonucunda hidrojen artı 1 ve bikarbonat eksi 1 iyonları oluşmakta arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada oluşan iyonlarla su molekülleri arasında iyon dipol etkileşimi olabilir. Ancak bu iyonlar sulu fazla birbirinden ayrı olduğu için arkadaşlar iyonik bağ olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız Diyarbakır. Beşinci sorumuzda katı halde su ve sıvı halde su için niceliklerinden hangileri farklıdır? Arkadaşlar maddenin fiziksel hali değiştiği zaman ısı kapsamları yani potansiyel enerjileri, entalpileri, oluşum entalpileri değişir arkadaşlar. Farklıdır. Oluşma ısıları zaten hemen hemen aynı mantığı, aynı anlama geliyor arkadaşlar. Entalpileri yani oluşma ısıları, entalpi aynı eş anlamlı. Dolayısıyla arkadaşlar hepsi farklıdır. Hepsi farklıdır. Altıncı sorumuzda arkadaşlar hız sorumuz. Çarpışma teorisine göre bir kimyasal tepkimenin hızı hangilerine bağlıdır? Şimdi arkadaşlar çarpışma teorisi iki maddeden oluşuyor. Bir tepkimede çarpışmaların etkin çarpışmayla sonuçlanabilmesi için yani ürüne dönüşebilmesi için iki şartı aynı anda sağlaması gerekiyordu. Bir minimum kinetik enerji ki biz buna aktivasyon enerjisi diyoruz. İkincisi de arkadaşlar uygun geometri. Şimdi dolayısıyla taneciklerin kinetik enerjisi arkadaşlar aktivasyon enerjisine ulaşan tanecikler reaksiyona girerek etkin çarpışma yapacak. O yüzden bu hızı etkiler tabii ki. Etkin çarpışma sayısı elbette bu ne kadar artarsa arkadaşlar uygun geometriyle gerçekleşen etkin çarpışma sayısı ne kadar artarsa hızı etkiler. Dolayısıyla cevabımız Edirne arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuzda arkadaşlar denge tepkimemiz, denge sorumuz var. Evet, bir tersinir tepkime vermiş. Arkadaşlar tepkimemiz endotermik bir tepkime. Endotermik tepkime ise hemen şuraya ısıyı yazın arkadaşlar. Tamam.
Denge tepkimesine göre tepkime sabit hacimli bir kapta dengede iken sıcaklık düşürülüyor. Arkadaşlar hacim sabit. Sistem dengede, sıcaklık düşürülüyor. Arkadaşlar böyle bir tepkimede siz eğer sıcaklığı düşürürseniz denge sıcaklığı arttıracak yönde. Yani arkadaşlar ısının olduğu tarafa. Dolayısıyla bu tepkimede arkadaşlar girenlere yönlenecek. Buna göre nicelikleri nasıl değişir? Arkadaşlar denge sabitini etkileyen tek faktör sıcaklıktır. Sıcaklık düşürülmüş. O zaman denge sabiti mutlaka değişecek. Peki nasıl değişecek? Arkadaşlar denge sabiti ürün bölü giren. Siz sola yönlendirirseniz gireni arttırıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla da oran azalır. Denge sabiti küçülecek arkadaşlar. Şunlar o zaman gitti. Daha sonra NO2 gazının derişimi. Arkadaşlar sola doğru yönlenmesi demek. NO2'nin harcanması demek. Dolayısıyla NO2 gazının derişimi arkadaşlar azalacak. Toplam gaz kütlesi demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın sabit hacimli kapalı bir kap bu. Dolayısıyla gaz gaz her iki tarafta gaz. Yani kimyanın temel kanunlarından birincisi kütlenin korunumu arkadaşlar. Yani ne tarafa yönlenirse yönlensin. Kapalı sistem olduğu için toplam kütle değişmez arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana olmalı arkadaşlar. Evet, 8. sorumuz arkadaşlar. Bu da asitlik kuvveti ile ilgili bir sorumuz. 7A grubundaki H, Y, Z elementlerinin hidrojenli bileşikleri için. Yani arkadaşlar 7A grubu halojenler, yani işte hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür ve hidrojen iyodürü düşüneceğiz arkadaşlar. Zaten 7A grubunda flor, klor, brom, iyot şeklinde yukarıdan aşağı doğru sıralanıyor. Buna göre X, Y, Z atomlarının atom numaralarına göre karşılaştırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bu 7A grubunda hani dedik ya kimyada her zaman istisnalar vardır. Asitlik kuvvetinde özel bir durum var arkadaşlar. Sadece bu bileşiklerde yukarıdan aşağı doğru indikçe asitlik artar arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi diyor ki HX asidi HY'den daha kuvvetlidir. Demek ki X elementi 7A grubunda arkadaşlar Y'nin daha altında. Tamam. Polarlığı en fazla olan HZ'dir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar polarlık elektronegatiflik farkına bağlıdır. Elektronegatiflikte bir istisna yok 7A grubunda. Elektronegatifliği en büyük olan element flor arkadaşlar. Yani en tepedeki elementtir o zaman HZ. Dolayısıyla arkadaşlar Z en üst, ya bunların ikisinin de üstünde yer almalı. O yüzden bizden atom numarasını karşılaştırmamızı istiyor. Arkadaşlar aşağı doğru indikçe atom numarası artar. X büyüktür, Y büyüktür, Z olacak. Var mı öyle bir seçenek? Bakalım arkadaşlar. Aha, bakın burada işte. Cevap Adana arkadaşlar. 9. sorumuz elektrokimya sorusu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir elektrokimya sorusuyla karşılaştırdığımızda ilk yapmamız gereken şu. Anot neresi, katot neresi arkadaşlar? Şimdi bakın soruda bize Bakın sizi yanıltmak için ilk iki elementin indirgenme potansiyelini, diğer ikisinin yükseltgenmesini vermiş. Arkadaşlar kıyaslama yapacağız. O zaman bunların hepsini yükseltgenme şeklinde yazalım. Yani elma ile armut kıyaslanmaz ki. Hepsini yükseltgenmeye çevirirsek arkadaşlar şunlar artı olur değil mi? Şimdi hepsini yükseltgenme yaptık mı artı yaparak? Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan krom en aktif element olduğu için arkadaşlar krom hepsinin karşısında yükseltgenir element. O zaman çocuklar o zaman burası anot sevgili gençler, burası da mecburen katot olacak. Şimdi arkadaşlar anotta yazalım hemen yarı tepkimeyi. Krom ne yapacak? Bakın çözeltideki krom artı 3'e yükseltgenecek. Nasıl 3 elektron verecek? Elektronlar buradan gelecek arkadaşlar. Hop anot katota ve katotta indirgenecek. Peki kim indirgenecek? Şimdi diyeceksiniz ki hocam indirgenmesi en yüksek olan. Hocam indirgenme potansiyeli en yüksek olan, bunların tersini alırsak gümüş diyeceksiniz ama arkadaşlar şimdi bakın bir metal asla ve asla, yani atomik bir metal asla indirgenmez arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Arkadaşlar bir metalin indirgenmesi demek negatif değerlik alması demektir. Arkadaşlar gümüş eğer herhangi bir yerde negatif değerlik alsaydı biz buna metal demezdik. O yüzden burada gümüş indirgenmeyecek. Ama bir şeyin indirgenmesi lazım. Bir şeyin yükseltgenmesi için başka bir tarafta bir şey indirgenecek. Bakın çözeltide bakır artı 2 var arkadaşlar. O zaman katotta demek ki bakır artı 2 katyonları gelen elektronları alıp arkadaşlar bakır metaline indirgenecek. Nerede ama? Gümüşün üzerinde. O zaman anot yarı tepkimemiz, katot yarı tepkimemiz. Arkadaşlar IUPAC kuralı diyor ki indirgenme potansiyellerinden katot eksi anot, ama bunu siz şöyle de düşünebilirsiniz. Yükseltgenme artı indirgenme olarak da hesaplayabilirsiniz. Şu yükseltgenme tepkimesinin potansiyeli ne kadar? Bakın şu zaten ters çevirmiştik yükseltgenme için. Arkadaşlar şu 0.74 volt yükseltgenme potansiyeli. Bunun arkadaşlar indirgenme potansiyeli, bunun tersini alacağız değil mi arkadaşlar? Bakır artı 2. O zaman bu da artı 0.34 olacak arkadaşlar. Peki ikisini toplarsak ne yapar arkadaşlar? Artı 1.08. Arkadaşlar zaten bu bir galvanik sistemse bakın yani zaten negatif olması mümkün değil. O zaman galvanik sistem olmazdı arkadaşlar. Bak burada voltmetre var. Dolayısıyla cevap Diyarbakır olmalı. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. 10. sorumuzda yapısındaki sigma bağlarının orbital örtüşmeleri ile oluşabilecek moleküller Hangilerinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım buradaki sigma bağlarıyla örtüşmeler hangileri? Arkadaşlar burada bakın sp2 sp2 örtüşmesi yapıyor. 1, 2, 3 tane sp2 örtüşmesi var arkadaşlar. Şimdi bize bakın şıklarda hep karbon elementi ile ilgili sorular gelmiş. Arkadaşlar karbon 4 tane kovalent bağ yapar. Bakın buradaki karbonlar, yani şurada merkezde karbon var arkadaşlar. Buradaki karbonlar 3 kovalent bağ olamaz. Şimdi sp2 hibritleşmesi yapmışsa demek ki birer tane p orbitalini hibritleşme dışında bırakmışlar. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar da yandan örtüşerek pi bağı yapacak. Yani bize bir tane pi bağı olan karbonlar arasında bir molekül lazım. Arkadaşlar bu o yüzden gümlüyor. Çünkü bunda sp hibritleşmesi yapar karbonlar. Burada arkadaşlar bakın oh gayet güzel. Bir pi bir sigma çok güzel. Arkadaşlar burada şimdi karbonun hibritleşmesi olarak doğru kabul edebiliriz de bakın buradaki karbonların her biri iki tane s orbitaliyle örtüşerek ki bunlar da hidrojendir arkadaşlar. Yani karbon burada evet sp2 hibritleşmesi yapmış. Diğer karbonu düşünürsek arkadaşlar. Dolayısıyla diğer karbon sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Yani üçüncü molekülde dolayısıyla bu yapıyı göstermez. Cevabımız yalnız Bursa olacak arkadaşlar. 11. sorumuz organik kimya. Propin bileşiğinde asidik ortamda su katıldığında oluşan organik bileşik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar prop in üçlü bağ demek arkadaşlar. Propandan geliyor. Yani 1, 2, 3 karbon olacak. Arkadaşlar karbonların arasında in yani üçlü bağ olacak. Hidrojenleri tamamlayalım. Karbon daima 4 bağ yapar. Bunu da şuna bağlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna su katıyoruz. Arkadaşlar su katılma tepkimelerinde suyu şöyle düşünün. Tamam. HOH diye düşünün. Şimdi burada arkadaşlar su katılırken bakın burada bir kural vardı. Markovnikov kuralı. Şimdi hidrojen hidrojeni fazla olan karbona, OH da hidrojeni az olan karbona bağlanacak arkadaşlar. Yani katılma tepkimesinde pi bağlarından birini açıyoruz arkadaşlar. Bakın pi bağını açalım. Bak pi bağından birini açtım arkadaşlar. Tamam. Şimdi 4 bağ yapacak ya arkadaşlar. Şuradaki bağı hop şunu 2 yazalım arkadaşlar. O zaman OH da buraya bağlanacak. Güzel suyu kattık. Yalnız arkadaşlar bu molekül sakın aman ha bu alkol değil. Çünkü buradaki karbon sp2 hibritleşmesi yapmış. Arkadaşlar bu bir enol.
Arkadaşlar enoller kararsız moleküllerdir ve oluşur oluşmaz kendiliğinden tautomerizasyon dediğimiz bir olayla atom yer değiştiriyor arkadaşlar. Atom ve bağlar yer değiştiriyor. İkili bağ buraya, hidrojen buraya göçecek ve sonuçta şurada gösterirsek arkadaşlar şöyle yazalım, sıralamasını bozmayalım. Çok da önemli değil sıralaması da. O zaman ikili bağ burada. Arkadaşlar bu kim? Bu bizim asetonumuz arkadaşlar. Aseton oluşacak burada o zaman. Veya propan 10 da olabilirdi. Fakat şıklarda yok arkadaşlar. Evet, 12. sorunun çözümünde yukarıdaki organik bileşiklerden hangilerinin bütün iyonlarının yapısında karbonil grubu bulunur? Arkadaşlar karbonil grubu nedir? Karbonil grubu karbon oksijen ikili bağ arkadaşlar. Şimdi hangisinde karbon oksijen ikili bağ bulunur diye düşünürsek arkadaşlar. Mesela aldehitlerin genel formülünü yazalım. H, C, O, R. Evet var arkadaşlar. Ketonların genel formülünü yazalım. R, C, O, R. Evet burada da karbon oksijen ikili bağ var arkadaşlar. Karboksil asitlerin genel formülünü yazalım. R, C, O, O, H. Evet arkadaşlar karbon oksijen ikili bağ var burada. Fakat tabi burası komple karboksil grubudur arkadaşlar. Ama burada karbonil grubu, karbon oksijen ikili bağ bulunmakta yapımızda. Evet, esterin genel formülünü yazarsak arkadaşlar R, C, O, O, R olacak arkadaşlar. Evet, burada da bakın şu karbon oksijen ikili bağlı grubumuz var. Aynı benzer karbonil grubuna benzer bir grup var arkadaşlar. O zaman cevabımız Edirne arkadaşlar. 13. sorumuzda arkadaşlar. Karboksil asitler ve türevleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen şuraya bir karboksilli asit yazalım arkadaşlar genel formülüyle. Monokarboksilik asitler yapısında bir tane karbon bulunan bir değerlikli asitlerdir. Arkadaşlar monokarboksilli asit olması için yani yapısında bir tane karbon olması gerekmiyor ki. Monokarboksilli demek bir tane karboksil grubu bulunan asit demektir. Adana yanlış arkadaşlar. Evet, Bursa'da polikarboksilik asitler yapısında birden fazla karboksil COH grubu bulunan asitlerdir. Hemen bir tane polikarboksilik asit yazayım isterseniz size. Mesela oksalik asit arkadaşlar. En basit polikarboksilik asit. Hidroksi oksiasitler yapılarında evet hidroksil grubu bulunduran organik asitlerdir. Doğru. Yağ asitleri çift karbon sayılı ve düz zincirli monokarboksilik asitlerdir. Evet, bunun 3 tane yağ asiti bir gliserine bağlanınca yağ molekülü olur arkadaşlar. Unutmayalım. Amino asitler yapılarında amino grubu bulunduran organik asitlerdir. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir ifademiz. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci denememizi de bitirmiş durumdayız. Üçüncü denememizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.